Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. iki bin on altı yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, iki bin on altı yılında e, Balık Başak hattında ilerleyen ay düğümleri ve bu alanda olacak güneş ve ay tutulmaları öncelikle kariyer, ev, e, ikisi arasındaki mücadeleler, çatışmalar, değişimler ve dönüşümler konusunda sizi zorlayabilir. Sizin için önemli bir yıl iki bin on altı yılı. E, Çünkü gerçekten burcunuzu etkileyen değişken burçlarda çok önemli etkiler var. Her şeyden önce tutulmaların Balık Başak hattında olması sizi birebir etkileyecek. Ee, özellikle Mart ayı ve Eylül ayı tutulmaların e, izlendiği aylar. dokuz Mart'ta Balık burcunda Güneş tutulması meydana gelecek. Bu kariyer evinizde olabilecek bir yenilenmeyi, bir değişimi, bir başlangıcı işaret ediyor. yirmi üç Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması var. E, bu ay tutulması daha çok özel hayatınız ve çocuklarla ilgili olan, aşk hayatınızla ilgili olan konuları değiştirebilir, dönüştürebilir veya bu alanlarda sonuçlandırmak istediğiniz konulara daha fazla odaklanabilirsiniz. Çünkü ay tutulması daha çok sonuçlandırdığınız konularla ilgilidir. E, ve Eylül ayında e, Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Eviniz, yaşadığınız yer, aileniz ve yine kariyerinizle bağlantılı. Aynı ay içerisinde on altı Eylül'de de e, Balık burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Yıl boyunca Balık Başak hattındaki ay düğümleri zaten bu alanları e, ön plana çıkarıyor ve sizin için de biraz daha önemli hale getiriyor. Kuzey düğüm Başak burcunda ve Jüpiter e, Başak burcunda. Jüpiter fırsatlar demek, şans demek e, ve Jüpiter'in Başak burcunda olması ve Kuzey düğüme yakın olması bu yıl en fazla desteği ve yardımı aileyle ilgili konulardan alabileceğinizi gösteriyor. Aile kurabilirsiniz, ev alabilirsiniz, emlak alabilirsiniz, emlakla ilgili konulara yatırım yapabilirsiniz, taşınabilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz. Özellikle tutulma döngülerinin olduğu Mart, Haziran ve Eylül ayı e, bu alanlarda daha fazla hareketliliğin olduğu bir dönem. Eğer aile ve evle ilgili, yaşadığınız yerle ilgili konularda yapmak istediğiniz bazı yenilikler, değişimler varsa evet bu yıl bunları yapma fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. Aileniz genişleyebilir. E, Jüpiter çünkü dördüncü evdeyken aileyi genişletebilir. Aile nasıl genişleyebilir? Bir çocuk sahibi olabilirsiniz örneğin. Veya evde aile büyükleri, ebeveynlerle yaşama imkanı olabilir. Bu da aile nüfusunu biraz arttırabilir. Evinizi ya da yaşadığınız yerleri, mekanları genişletebilirsiniz.
E, bu eviniz olduğu kadar e, yaşamınızın geçtiği, çalıştığınız bir ofis de olabilir, iş yeriniz de olabilir. Bu alanlarda e, gelişmeler e, olabilir, büyümeler olabilir. Jüpiter bu e, konuları destekleyecek. Ne zamana kadar? dokuz Eylül'e kadar. Yani dokuz Eylül'e kadar Jüpiter sizin için özellikle ev, emlak, mülk, aile ile ilgili konularda daha fazla destek veriyor. Aile ilişkilerinden keyif alabilirsiniz. E, mutluluk alabilirsiniz. Bu yıl Satürn Yay burcunda, yıl boyunca Yay burcunda ve iki bin on yedi sonuna kadar Yay burcunda. Satürn'ün olduğu yerde ciddiyet vardır, sorumluluk vardır. Bu yıl e, ilişkilerle ilgili konularda daha ciddi olmanız gereken ve sorumlu davranmanız gereken bir dönem. Aslında evliliklerle çok alakalıdır Satürn. E, dolayısıyla bir ilişkinizi, bir ilişkinin sorumluluğunu almak e, evlilik anlamına da gelir. Evlenebilirsiniz bu yıl. E, zaten Jüpiter de ev alanınızda, yani evlenmek ve ev sahibi olmak, bunlar birbiriyle çok bağlantılı ve bunun doğal olarak kariyerinizde, genel olarak yaşamdaki statünüzde de önemli bir etkisi olacak. Yani evlenmek, ev almak, taşınmak, yer değiştirmek, kariyerde olabilecek, iş hayatında olabilecek değişimler. Aslında bunlar sizin genel olarak yaşamınızın yapı taşları, temel dinamikleriyle alakalı ve tüm bu alanlarda bazı değişimler var. İlişkilerle ilgili ciddi olmanız gerekiyor ve sorumluluk almanız gerekiyor. Yalnız Satürn süregelen ilişkilerde eğer mutsuzsanız bunları bitirme imkanı da verecektir. Satürn e, temeli sağlam olmayan yapıları yıkar. Bu evlilikse, işbirliği ise, bir iş ortaklığıysa aynı şey geçerli. Satürn bunları yıkabilir ve yerine yenilerinin kurulması için, yeni yapılandırmalar için sizi teşvik edebilir. Ama sağlam bir temeliniz varsa, ilişkiler sağlamsa bunlar daha da güçlenerek devam edecektir bu dönem içerisinde. Evet, bu yıl Mars retromuz da var. Özellikle ona da dikkat etmemiz gerekiyor sevgili ikizler. on sekiz Nisan'da Yay burcunda başlayacak retro yirmi ve otuz Haziran'a kadar devam ediyor. Aslında iki aya yakın bir süre, iki aydan daha fazla bir süre Mars retrosu yaşayacağız. Önce Yay'da başlayacak, daha sonra Akrep'e doğru gerileyecek. Yay'daki bir Mars retrosu Satürn de orada olduğu için e, ilişkilerle ilgili ciddi krizler çıkarabilir. Bu hangi dönem özellikle sizi zorlayabilir? E, on sekiz Nisan yirmi sekiz Mayıs arası özellikle her türlü ilişki içerisinde olduğunuz kişilerle biraz daha dikkatli e, hareket etmelisiniz. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, iş ortağınız olabilir. Bunun yanı sıra iş hayatında rekabet içerisinde olduğunuz kişiler, Rakipleriniz, açık düşmanlıklarla da karşılaşabilirsiniz. Yay burcu biraz hukuksal konularla da alakalıdır. Ee, boşanma davaları, işle alakalı bazı yasal davalar açılabilir. Örneğin bu dönemde, bu Mars Retrosu döneminde Satürn'le birleşiyor. Tutulma döngüsüyle beraber, e, Mart'ta olacak tutulmalarla beraber Nisan'ın ortalarından itibaren böyle bir zorlayıcı süreç olabilir. Ama her İkizler Burcu bunu yaşayacak demiyorum. Haritalar çok önemli. Kişisel haritalarınız eğer bağlantı kuruyorsa bu açılarla, o zaman siz de etki alabilirsiniz. Evet, otuz Haziran'dan sonra Mars Akrep Burcu'nda düzelecek. Ee, Mars'ın Akrep Burcu'nda retro yapacağı yirmi sekiz Mayıs otuz Haziran arası kısa bir dönem. Ee, aslında kısa bir dönem değil, yani e, bir aya yakın bir dönem. Bu dönemde de iş hayatınız, günlük hayatınız, çalışma koşulları ve sağlığınıza biraz dikkat etmelisiniz. Mars Akrep Burcu'nda enfeksiyonlar yaratabilir. Özellikle cinsel bölgelerde, böbreklerde, e, enfeksiyon gibi pro-, bazı kronik rahatsızlıklar e, gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Sağlığınıza bu dönemde dikkat etmeniz gerekecek. Beslediğiniz evcil hayvanlar, onlarla ilgili bazı sağlık sorunları da olabilir. Bu dönem yine temkinli olmamız gerekecek. otuz Haziran'dan sonra Mars düzeliyor. Artık ondan sonra bizim için çok daha e, destekleyici bir pozisyonda olacak. Evet, tabii sizin gezegeniniz Merkür'ün e, hareketleri de önemli sizin için. Ve bu yıl dört kez retro yapacak, toprak burçlarında olacak bu retro hareket. beş Ocak yirmi beş Ocak arasında Oğlak Burcu'nda yapacak retro hareketi. Finansal konulara bu dönemde dikkat edin. yirmi sekiz Nisan yirmi iki Mayıs aralığında Boğa Burcu'nda olacak retro hareket. Sağlığa biraz dikkat etmek gerekiyor. otuz Ağustos yirmi iki Eylül aralarında Başak Burcu'nda retro hareketi olacak. Evde kullandığınız, ofiste kullandığınız araç gereçlerle ilgili çok sıkıntı olabilir. Sizi en fazla etkileyecek retro aslında bu ee, sevgili ikizler. Ve yılın sonunda on dokuz Aralık ve yıl sonuna kadar olan dönemde tekrar Oğlak Burcu'nda bir retro hareket olacak. Bu dönemde özellikle finansal konularda eskiyle bağlantılı bazı e, hesaplar, evraklar, faturalar daha fazla gündeminizde yer alabilir. Evet, bu yıl e, büyük gezegen döngülerine baktığımızda Uranüs yıl boyunca Koç burcunda ilerlemeye devam ediyor. E, Plüto Oğlak burcunda ilerlemeye devam ediyor. Aslında bu Uranüs-Plüto döngüsü e, son zamanlarda sosyal çevrenizde e, ve maddi durumunuzda bazı ciddi gerçekten değişimler ve dönüşümler meydana getirdi. E, artık Uranüs-Plüto arasındaki kare e, sona erdi. Bu iki gezegenin e, yavaş yavaş birbirinden uzaklaşması üzerinizdeki baskıyı da azaltacak. Uranüs'ün on birinci evde yer alması zaman zaman karşınıza Özellikle arkadaşlar olabilir, ilginç sosyal çevrelerden tanışacağınız ilginç ve farklı kişilerden gelebilecek bazı sürpriz böyle iş fırsatlarını getirebilir. Uranüs elektronik, bilişim, teknolojiyle çok alakalıdır ve bu alanlardan gelebilecek bazı gelir imkanları, iş imkanları ortaya çıkarabilir. Özellikle yılın ikinci yarısında Uranüs'ün Yay burcundaki Satürn'le yapacağı olumlu açılar bu tarz sektörlerden, bu tarz alanlardan bazı kazanç imkanları, fırsatları karşınıza çıkarabilir. İşbirliği imkanları karşınıza çıkarabilir sevgili ikizler. Evet, e, Oğlak burcundaki Plüton zaman zaman sizin veya eşinizin e, gelirleriyle ilgili, e, başkalarından gelecek gelirlerle ilgili özellikle bunlar emeklilik, vergi, sigorta, nafaka, miras gibi konular olabilir. Bu alanlarda zaman zaman sıkıntı yaratmış olabilir, baskı yaratmış olabilir. Ama bu yıl birçok konuyu biraz daha çözümleyebileceksiniz. Çünkü en azından yılın e, ilk yarısında Başak Burcu'ndaki Jüpiter'in Plüton'la olumlu açıları var. Yani aileyle bağlantılı bazı miras konuları olabilir, nafaka konuları olabilir, e, vergi gibi, emeklilik gibi konular olabilir. Mülk almak, satmak ve bundan elde edilecek gelirler, kiralar, sözleşmeler olabilir. Bunlarla ilgili konularda e, Jüpiter'in ve Plüton'un destekleri var. Özellikle bu yıl içerisinde e, Mart ayında e, ve Mayıs ayında bu güçlü destekleri daha fazla hissedebilirsiniz. Mayıs'taki e, yeni ay ve dolunay döngüsüyle beraber finansal konularda bazı güçlü yardımlar almanız ve beklediğiniz bir işin, bir anlaşmanın veya hukuksal bir dava da olabilir bu. Bunun sonuçlanması mümkün. Aynı şekilde Ağustos ayı da çok destekleyici görünüyor sizin için ve Eylül'ün sonu da yine e, Güneş'in, e, Jüpiter'in, Venüs'ün olumlu açılarıyla beraber bu alanlarda destek alabilirsiniz. Evet, dokuz Eylül'e kadar Jüpiter e, Başak Burcu'nda ve dokuz Eylül'den sonra Terazi Burcu'na geçecek. Şimdi Terazi Burcu'na geçecek olan bir Jüpiter yılın son aylarında ve iki bin on yedinin ortalarına kadar olan dönemde özellikle aşk konularında size daha fazla imkan veriyor. Aşk hayatınız, duygusal yaşamınız, sosyal hayatınız e, canlanabilir. Daha fazla e, eğlenme imkanı bulabilirsiniz. Sosyal fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Çocuk istiyorsanız özellikle e, Eylül'den sonraki dönem tam zamanı. E, bu alanlarda gerçekten e, gelişmeler olabilir. Çocuğunuz varsa ikinci çocuk yapmaya da karar verebilirsiniz. Eğer daha olgun bir ikizlerseniz çocuklarla ilgili mutluluk verici gelişmeler olabilir. Onların eğitimiyle ilgili e, veya özel hayatlarıyla ilgili keyifli gelişmeler olabilir sevgili ikizler. Evet, iki bin on altı yılı boyunca da hazırladığımız haftalık ve aylık videolarda size bilgiler vermeye devam edeceğiz. Güzel, mutlu, başarılı bir yıl geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.